Bugün sizlerle beraber Çevrimi oynuyoruz. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum.
Evet.
Hoş buldum. Evet, bu kedi de muhteşem.
Videoyu mis gibi kedi. Neyse,
Neyse.
konuyu uzatmadan geçelim arkadaşlar.
Başla.
Yeni yer. Yani şimdi oyun oyunda burada doğ, doğuyorsunuz. Neyse artık. Sonra oraya sonra oraya gidiyorsunuz.
Hadi başlıyor. Bir, iki, üç.
İki, arkadaşlar speedrun yapıyoruz. Hazır mısın kanka?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Aa!
A ne yaptın oğlum?
Ayağım kaydı, ayağım kaydı. Hadi başla. Başla çabuk çabuk. Süre bitecek. on iki saniyemizi burada harcadık.
Vah vah, yarama yarama. Yarana. La.
Oğlum. Lan. Kanka burası. Bur oradan beni fırlat. Fırlatmayı dene. Neyse ben de. <coughs>
A.
Hayır. Neyse. Hala zaman var. Çabuk. Ananı.
Burası bende. Ay sende.
Evet. Koş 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 koş.
Koş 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 habire çok.
Burası burası da bende.
Koş koş. Kanka bak adam gibi oynayak. Bak yapmayak. Sonra aşağı düşüyor. Pişman oluyor. Bak mesela bunu yapmayalım.
Tamam tamam. Tamam beni al. Al beni, al beni, al. Aa! Kanka beni bırak.
Lan.
<laughs> Bırakman lazım. Aa! <laughs>
Oğlum ne yapıyor?
Oğlum.
Oğlum ne yapıyor?
Kanka beni bir yere bırakman lazım. Beni bir yere bırakman lazım. Bug oldu. Oğlum. Aa, ee, muhteşem. Evet, muhteşem bir bug oldu. Neyse. Burası bende. Aynı zamanki gibi. Hadi ya. Çabuk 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 çabuk. Kanka çabuk. Burası burası sende. Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Onu bulana kadar. Koş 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 koş. Onu bulana kadar.
Koş koş. Koş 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 koş.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi koş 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 koş.
Sen bendesin. Koş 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 onu bulana kadar.
Koş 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 koş. Onu bulana kadar.
Kanka bak direkt basman gerek.
Aa,
Hayır. <coughs> A
burası bende açıkçası.
A Ha burası sende değil ki. Hadi.
Hemen oğlum.
Hayır abi.
Gel.
Kanka.
Git oğlum.
Bir şey deneyeceğim. Neyse.
No.
Ya. Burası gitti bizde. Ya saniye gitti.
Sen bana bir ver oğlum, bırak. Yapmayı bilmiyorum.
Tamam burayı. Aslında açıkçası burası bende ama neyse. Şuradan fırlatmayı denesem. Olur mu? Olmuyormuş. Direkt terse gittim abi. Ananı ya.
Bak zaman kaybı ya. Of.
Neyse yapacağız. Yap.
Oğlum bana ver bir, bana ver, bana bana.
Tamam.
Hayır.
Ay am. Of.
At oraya.
Buraya.
Bak şimdi. Oraya olmaz. Tabii ilk önce buraya.
Hay am. Ha, bu sefer yapacağım ya.
Oğlum direkt E'ye basacaktım.
Olmuyordu ki. Bekle bu sefer yapacağım kanka.
Oğlum.
Hadi. Lütfen olsun. Tam ucundayım bak.
Olmayacak. Nereden bildim?
Ananı ya.
Bak beş dakikadır buradayız ya. Hep yanlış yerdesin.
Tabii. Ee kanka sen burada ne yapacaksın?
Aa,
Ben, ben direkt E'ye nasıl basayım? Bak.
olmuyor.
Bak atarım aşağı. Oğlum altı dakikadır elli, elli metredeyiz ya.
Tabii oğlum. Oğlum ne fırlatması var ya. Tekrar deneyeceğim. Bu sefer de olmazsa tekrar gireceğim.
Hayır başka oyun.
Neye gireceğim? Heh, oldu. Sonunda be.
Oğlum yedi dakikadır altı dakikadır buradayız ya.
Burası sende.
Burada ben düşerim net. A
Hayır. Hayır. Hayır ya. Am-
demiştim. Oğlum çok minik ya.
<sighs>
Gel başka oyun.
Hangi oyun?
Bilmiyorum. Şeye girelim.
Ne?
İki oyuncu. İki oyuncu Obi veya Dingus.
İki oyuncu abi.
İyi. Arkadaşlar biz oyuna girip hemen geliyoruz.
Gel.
Gel, geldik arkadaşlar. Server dolu arkadaşlar.
Evet.
Ge ekleyin kanka.
Muhteşem. Ha.
Mario. Mario. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Hadi devam edelim. Bu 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 küçük Mario.
Aa.
Bu da büyük Mario. Bu da hiçbir şey.
<laughs> Neyse gel. Şuraya git bakalım.
İçimin Mario.
Rio, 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 Rio.
Kanka üstüne bas. Tıkla yani.
Kanka.
Oğlum ya. Hadi.
Al bastım.
Ee, oğlum üstüne tıkla ha.
Annen. Aa, oğlum zıplamıyor. Of.
A La oğlum.
Oğlum çok zor. Değil de.
<chuckles> Enişte zor olduğunu söylemişti. A Enişte bassana ona. Bastım enişte hadi. Hadi ben işte. Hadi enişte yaparsın enişte.
Brr.
Brr. Enişte yap hadi onu ya. Çok kolay. Kolay hadi eniştem yaparsın. Enişte sen var ya adamsın. <chuckles>
Adam biz değilsin. Siniz. Enişte siniz. Kanka.
Ne?
Ses geliyor değil mi?
Ya hattille. Ya hattille.
Ya Fettirle Mustafa.
Evet. Ben ne diyorum oğlum?
El Gusatari barararara.
A!
Ama tutti ıskava olgustori paraya lagukstukuri dokunmaksia
<chuckles> Laguturi mustahal el malaya. A!
ma e, ya bu Suri
Ya Butsuri mustaha. A!
e,
Oğlum senin ben.
troll zamanı. A.
<chuckles>
<laughs> Troll zamanı.
A!
Ay aşkı dolarım. Troll zamanı. Uuu.
<chuckles>
<laughs> A, a, a. Lan! Among Us. Hayır. Beni bırakamazsın dostum. Dostum beni bırakamazsın.
Oğlum Among Among Us ne alaka lan?
Neyse gel kanka. Gel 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 çabuk çabuk. Ya bu story.
Among Us harbi.
Hay ananı. Ya bu story ıskava, el bu story baraya, hamitutti ızgava, olgu story baraya, la gusta. Mol. Yok. Diri diri.
Annem bu.
Orası değil.
Dostlar çok güzel lan. Nereden aldı bunlar?
Bir.
Among Us istiyorum.
Es kanka gel gel oğlum adam gibi oynayak.
Tamam. Aa bak yapak mı?
Yok.
Bastır şunu. Hadi. Hadi. Aa.
Oğlum. Hmm. Abi tutti ızgava, Augustoni barayan, Bagostoni bara. Ark var. Yarım saattir buraya gelmeye çalışıyorum. Yarım saattir ark, ark var. Bu beni trollüyor. Yapıştır.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bu beni yarım saattir trollüyor. Aç bakalım. Aç bakalım zilini. Zilini aç zilini. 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 Zilini aç zilini. Zilini zilini. Zilini. Zili kızı zilini aç. Yapıştır. Bakalım bakalım bakalım. Oğlum ben ne diyorum?
<laughs>
Yapıştır bu uskava. Olgus olgus olgus. La la la. Ya baya ya kullu kullu. Allolo şodi.
Oğlum mal. E? E?
Mutant açtım. Kendim veda ediyorum. Let's go.
Gel kardeşim. İkimiz de. <laughs> Gel kardeşim. İkimiz de veda edelim kardeşim. Hadi gel. A
Oha! A, e, oha! Aa! Kulağım sarı oldu.
Gel kardeşim. İkimiz de veda. Uy.
Uy.
Kardeşim. Senin adın ne? Oh my god, ne oldu sen?
Anam.
Kanka.
Hı. Ha.
Ne oldu? Ka bak şimdi.
İzleyicilere. Oh my god!
İzle.
Oh my god!
İzle izle.
Oh my god! Ben gerçekten
Kafama soktum içeriden sadece. İçeride kafam görünüyor.
kendi saçımı arkadaşlar kendi saçımı sikti bu adam. <laughs>
Kanka izle izle. İzlesene bir. Selamun aleyküm.
Bak hadi adam gibi oynak.
<laughs> Adam gibi dedim.
Gel kanka başka oyun. Gel kanka başka oyun. Arkadaşlar abone olmayanları katana ile kesiyorum, evet. Katana ile paramparça ediyorum. Şaka şaka. üç bin sekiz yüz. Lan.
Aa.
Du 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 du.
Aa. Aa. Çabuk nereden girmelisin?
Tı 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 tı. Bi ba ba bi ba ba bi ba ba bi.
Oha.
Bu ne lan?
Ama bu oha demek ya. Çabuk benden gir.
B.
Çabuk ama çabuk girme. Çabuk girersen
Oğlum üç bin sekiz yüz olmasın, üç bin sekiz yüz olmasın. Bak burada ekranı karalıyor.
üç bin beş mi?
Oğlum üç bin sekiz yüz.
üç bin beş yapmış lan adamlar. Oh my god.
B.
Brr.
Aa, oğlum hey yapayım derken ekrana dört yaptım.
Kanka şuna kanka şuna girelim, onlar da gülsün.
Video
Benden git çabuk. Onların gülmesini sağlayacak bir şey buldum. Tabii ki de bu oyun. Gel benden.
tamam. Yok. Dürürürüdü.
Çıkıp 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 çıkıp
Gasly Mahmud'um. Gasly Mahmud.
taşlı. Ama çok ama çok taşlı.
Evet arkadaşlar, gerçekten de bu adam çok kaslı dermiş. Ee, uzun zamandır girmediğim oyun. S Ç P B L D Abi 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 abi
Ses, ses geliyor mu?
Yeah.
Aku, aku, aku. Oh my god.
Aku, aku, saya, kamu Yuki saya.
Kanka gel gel beni.
Bapi.
Kanka beni takip et, beni takip et. Bak bir şey göstereceğim sana. Bu bir şey yapmıyor. Bu bir şey yapmıyor. Hey. <laughs> Bu bir şey yapmıyor ki. <laughs> Aa! Bu bir şey yapmıyor oğlum. Bir şey yapmıyor. Aa!
Lol.
Bu bir şey yapmıyor oğlum kesinlikle ya. Oğlum bundan ne korkuyorsunuz ya?
Lol.
Oğlum Gigacetler korkmazlar. <laughs> Aa!
Kanka su al, su su. Aa! Yavrum enişteni buldum. Yavrum enişteni buldum Selami. Ana.
Su iç sus.
Komutan. Abi bak enişteni buldum.
Aa, abi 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 gelme abi. Abi elli kuruş vereyim, beni kurtar abi.
Abi elli kuruşunu. Abi elli kuruşunu.
Eee. Abi el kurusu ver la. Oğlum sen benim elime tövbe yaptın. Elime benden aldın ulan. Ben yararı çekmedim ulan. Söyle Mahmut. Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadık doğru?
Neyi başar?
Hemen.
Neredesin lan?
Neyse bu kursiye kar kuru.
Esselatu vesselam.
Allah sarıyor.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god. E,
Oh my god, gelmiyor. Oha. Gel bakak kanki. Oha. Ka hiç donuyor mu?
Yo, hiç donmuyor. Oh my god.
Oha.
Oh. Kanka.
Abi geliyor, abi geliyor, abi.
Abi.
Abi, abi yapma şunu abi. Geliyor, geliyor.
Oh my god.
<laughs> Oh my god.
Ekranımı bile gördüm bulanık. Bu ne lan?
Ka gel bakak, gel bakak. Gel bakak mı?
Ana enişteni buldum. Turuncu T object.
Ka gel bakak gel. Gel. Ben bakmaya gidiyorum.
Ben de.
Kanka suyu elinde tut.
Kanka senin elin çok. <laughs> Anne. Muhteşem. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Uf, karizma yakıyor. Evet, sizin için bir kere daha ölelim. Ne bakıyorsun oğlum?
Ne bakıyorsun lan?
Yarım çıkarma. Ee, oğlum. Ne bakıyor? Ah! Neyse arkadaşlar. Hepinize görüş. Hepinize
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
evet, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ha, hoşça kalın.
Çok çok hoşça kalın.